Değerli velilerim, Onur Koleji'nden hepinize merhabalar. Psikolojik danışmanımız diyor ki köşemiz için bu hafta çocuğunuza nasıl ya da ne kadar harçlık vermeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Çocuğun eğitimi onun yaş dönemine göre yapabilme sınırını öğrenip o sınıra göre rehberlik etmektir. Çocuğunuz harçlık vermeye, ona eşyayı yönetme becerisi kazandırmaya muhtaçtır. Çocuğun yaşı ilerledikçe bu becerisi adım adım artacak şekilde rehberlik yapılmalıdır. İlkokul çağı çocuğu ile lise çağındaki çocuğun eşya yönetme becerisi aynı olmayacağı için bu yaş dönemlerinde ebeveynlerin harçlık verme davranışı da farklı olmalıdır. Okul çağına gelmiş bir çocuk için çocuğun harçlığa ihtiyacı vardır. Harçlık alan çocuk hem kendi ihtiyaçlarını giderir hem de sorumluluk alması sağlanır. Yaş dönemlerine göre düşünecek olursak ilkokul çağındaki bir çocuğa günlük harçlık vermek en doğru yöntemdir. Bir seferde iki günlük bir haftalık harçlık vermek çocuğun bu parayı yönetmemesine neden olacaktır. Bu gereksiz bir sorumluluktur. Bu yaş dönemindeki çocuklar için verilen harçlık onun ne alacağı konuşularak gerçekleştirilmelidir. Örneğin çocuğa ne kadar alınacağı sorulur ve ondan bir tost bir de ayran cevabı alınırsa tost ve ayran tutarı kadar harçlık verilmesi sağlanır. Her gün harçlık vermek doğru olmayacağı gibi çocuğun harçlık istediği sırada esirgemek de doğru değildir. Harçlık vermek konusunda dikkat edilmesi gereken bazı durumlar vardır. Çocuğa harçlık verirken üsluba dikkat etmek oldukça önemlidir. Örneğin on lira harçlık veriyorum dikkatli harca şeklinde bir üslupla harçlık verilmemelidir. Harçlık çocuğa samimi bir ortamda ve ona minnet duygusu oluşturulmadan nazikçe verilmelidir. Çocuk harçlığını idare edemediyse harçlığını idare etmeliydin, yeni para vermeyeceğim demek doğru olmaz. Çocuğa her defasında yeni fırsatlar vermek ve ona parayı yönetmesi için yardımcı olmak gerekir. Bununla birlikte biraz fazla para vereyim de onu yanında tut diyerek ihtiyaçtan fazla para vermek de doğru olmayacaktır. Harçlık vermede tam miktar önemlidir. Çocuğun harçlığını artırması bir sonraki haftaya harçlığının cebinde kalması halinde artan parayı biriktirmesi değil bir sonraki haftaya kullanması teşvik edilmelidir. Kalabalık içerisinde çocuğa harçlık vermek, gösteriş yapmak onu mahcup eder, utandırır ve minnet duymaya zorlar. Onun yerine kenara bir yere çekilip, omuzları indirip yumuşak bir sesle sana biraz harçlık vereyim demek daha doğru olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.